Gündem F M'den hepinize mutlu hafta sonları sayın dinleyicilerimiz. Ben Büşra. Bugün size gündemimizde olan haberleri bir bir aktarmak üzere sizlerle beraberim. Kabine üyeleri Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'u makam aracı olarak kullanmaya başladılar. TOGG'la yollara çıkan bakanlar TOGG'un performansına tam not verdi.
Muhteşem ses hiç duymuyorum mesela.
Bir milli değer olarak hepimizi gururlandıran, göğsümüzü kabartan bir iş olmuş.
TOGG'la ilk teslimat Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşine yapılmıştı. TOGG yüklü tırlarsa teslimat noktalarına doğru ilerliyor. İlk etapta üretilecek yirmi sekiz bin araç kurayla belirlenen yirmi bin kişiye satılacak.
Müracaat ettim ama bana da kurada maalesef çıkmadı.
Bakanların kurada adı çıkmamıştı ama TOGG'un makam aracı olarak kullanılması onları da sevindirdi. Bakan Kasapoğlu Ankara'da gençlerin arabayla en sevdiği, en çok uğradığı adres Bahçelievler yedinci Cadde'ye gitti.
İçine bakabiliyor musun? Tabii gel bak gel. Aa, bayağı iyiymiş bu arada. Göründüğünden çok daha güzel.
İlk TOGG'lardan birini karşısında gören gençler bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Şimdi Ezgi Tatar'dan hava durumunu dinleyeceğiz.
Hepinize mutlu hafta sonları sayın dinleyicilerimiz. Bölgelerimize göre hava durumuyla illerimizde beklenen en yüksek ve en düşük sıcaklık değerleri şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu, gece saatlerinden sonra Çanakkale çevreleri ile Edirne'nin güney kesimlerinin yerel sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bursa yirmi derece, Edirne yirmi iki derece, İstanbul on yedi derece, Kocaeli yirmi derece. Ege bölgesi parçalı, iç kesimleri çok bulutlu, Afyonkarahisar çevrelerinin aralıklı sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Afyonkarahisar on yedi derece, Denizli yirmi iki derece, İzmir yirmi üç derece, Manisa yirmi dört derece. Akdeniz bölgesi parçalı ve çok bulutlu, Doğu Akdeniz ile Isparta'nın kuzey kesimleri ve Antalya'nın doğusunun iç kesimlerinin yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Adana yirmi dört derece, Antalya yirmi üç derece, Hatay yirmi üç derece, Kahramanmaraş yirmi bir derece. İç Anadolu bölgesi parçalı ve çok bulutlu, doğusu ile Ankara çevrelerinin aralıklı ve yerel sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Ankara on altı derece, Eskişehir on sekiz derece, Konya on sekiz derece, Yozgat on bir derece.
Batı Karadeniz bölgesi parçalı ve çok bulutlu, Düzce dışında bölgenin genelinin aralıklı sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bolu on iki derece, Düzce on yedi derece, Kastamonu on iki derece, Zonguldak on üç derece. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesi parçalı ve çok bulutlu, bölge genelinin aralıklı ve yerel sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Amasya on altı derece, Artvin on üç derece, Samsun on üç derece, Tokat on iki derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı ve çok bulutlu, bölge genelinin yerel sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Bingöl, Muş, Bitlis, Şırnak ve Hakkari çevrelerinde yerel kuvvetli olması bekleniyor. Erzurum on bir derece, Iğdır on dokuz derece, Malatya on altı derece, Van on beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı ve çok bulutlu, Diyarbakır, Batman, Mardin, Siirt çevreleri aralıklı ve yerel sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Siirt çevreleri ile Diyarbakır'ın kuzey ve doğusu, Batman'ın kuzey kesimlerinde yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Diyarbakır yirmi iki derece, Gaziantep yirmi derece, Siirt yirmi iki derece, Şanlıurfa yirmi beş derece.
Bugünkü yayınımızda siz değerli dinleyenlerimize gündemdeki haberleri ve hava durumunu sunduk. Ezgi Tatar'a teşekkür ederiz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.